Merhaba arkadaşlar. İşte yine harika bir video ile karşınızdayız. Bugün neredeyiz? Bugün Kırkgöz Han'a geldik. Selçuklu dönemine ait bin iki yüzlü yıllarda yapılmış. Buranın yapımı arkadaşlar yirmi dört yıl sürmüş. yirmi dört yıl buranın inşaatı sürmüş arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Sonra da yavaş yavaş size tanıtımını yapacağız. İnşallah. Kırkgöz Han Kervansarayı Antalya'nın Döşemealtı ilçesinin Pınarbaşı mevkiindedir. Bu kervansaray ismini Döşemealtı ilçesinin eski adı olan Kırkgöz'den alır. Kırkgöz bu bölgede çok fazla su kaynağı bulunmasından dolayı ortaya çıkmıştır. Kırkgöz Han'ın kitabesi çok net okunmasa da Gıyasettin adı net olarak okunabilmektedir. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev bin Keykubat tarafından yaptırılan Kırkgöz Han'ın tarihi sekiz yüz yıl öncesine dayanmaktadır. Anadolu'da sultanın emriyle yapılan altı kervansaraydan biridir. Kırkgöz Han Antalya'ya otuz kilometre uzaklıktadır. Antalya Burdur yolundan rahatça ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar şu gördüğünüz yerlerde, şöyle kemerli yerlerde insanlar develerini, atlarını bağlıyormuş hemen şuralara. Buralarda develerin, atların, o zamanki develerin, atların yerleriymiş. Bakın şuralarda işaretler var bazı. Şöyle. Şöyle işaretler var. Bakın şurada bir işaretler var. Bu işaretler buranın ustalarının imzasıymış arkadaşlar. Şimdi gelin. Burası biraz restore de yapılmış gerçi ama restore yapılınca mermer falan döşemiş. Daha önce bu mermerler yoktu tabii. Şöyle taşlar vardı. Böyle taşlar, bu taşlar Selçuklu zamanından kalma arkadaşlar. Bu palmiye ağacının bulunduğu yerde daha önce böyle, bakın şuraya kolonların izleri var. Böyle bir kubbe varmış arkadaşlar. Bu kubbenin altında namaz kılınıyormuş daha önce. Dinleniyorlarmış, namaz kılıyorlarmış Selçuklu zamanında. Hemen şurada su kuyusu var. Buradan su çıkarıyorlarmış. Bu handa su ihtiyaçlarını bu kuyudan gideriyorlarmış. Oradan çıkardıkları suları burada kazanlarda kaynatıyorlarmış. Bakın şurada kazanların izleri var. Siyah siyah izleri var. Gördünüz mü? Şöyle göstereyim. Bakın şu izler o zamanlardan kalma. O kaynayan sular, hemen şurada bir delik var arkadaşlar. Bu delikten giriyor. Gelin. Gel gel gel.
Burası hamam girişi. Burası tabi restore edilmiş. Restore edildikten sonra tabi böyle güzel bir görünüme sahip olmuş. Biraz önce gösterdiğim yerden bu su buradan geliyormuş arkadaşlar. Böyle burada insanlar banyosunu yapıyormuş. Yıkanıyorlarmış yani. Su, bu sıcak su buradan geliyor. Buradan alıyorlar. Taslarla yıkanıyormuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim etrafı. Burası hamam arkadaşlar. Burada insanlar ne yapıyordu arkadaşlar? Geliyordu, yıkanıyordu, temizleniyordu, alışverişini ediyordu, yemeğini yiyordu. Ondan sonra istirahatini ediyordu, dinleniyordu. Ondan sonra yoluna devam ediyordu. Çünkü burası eskilerin, Selçuk döneminin büyük otellerinden biri. Şimdi devam edelim. Kaldıkları, dinlendikleri yerleri gösterelim. Şöyle giriş kapısı var. Evet arkadaşlar, burası şöyle gösterelim. Burası da dinlendikleri, yattıkları yer. Şuralarına örtülerini, yazgılarını seriyorlardı. Yastıklarını koyuyorlardı, yatıyorlardı. Yani burası da dinlendikleri alan. Gördünüz mü şu kemerlere bakın arkadaşlar ya, ne kadar harika bir yapı. Tabi buraya da buranın belediyesi gerçekten güzel bir restore yaptırmış. Restoresi de güzel olmuş. Şimdiye kadar da ayakta kalması da gerçekten çok güzel olmuş yani. Burası daha önceki gittiğimiz Evdirhan'ı biliyorsunuzdur. Evdirhan videomuzda da anlattığımız gibi. Evdirhan videosu, orası da bir handı ama orası harabe şeklindeydi. Darmadağındı, yıkılmıştı her yeri. Ama burası gerçekten güzel restore yapılmış ve düğün, kına, nişan ya da ne bileyim film çekmek için kullanıyorlarmış burayı. Düğün, nişan yapılıyormuş. Yani bu amaçlarla kullanması gerçekten de çok güzel. İyi düşünülmüş bir şey. En azından eskilerde de kullanıyormuş, şimdi de kullanılıyor. Ne bir zararı var ne bir şey var. Daha çok katkısı var. Hem gelip burada insanlar öğreniyor, tarihini öğreniyor. Hem de geliyor, isterse film çekiyor, isterse nişanını, düğününü yapabiliyor. Şimdi devam edelim. Şuralarda gördüğünüz gibi bazı alanlar var arkadaşlar. Buralarda da muhtemelen böyle alışveriş yaptıkları eşyalarını falan koyuyordu. Buralarda alışverişlerini yapıyorlardı. Böyle devam ediyordu. Yine karşı tarafta gördüğünüz gibi aynı kemerli yer bu sol tarafta da mevcut. Burada da aynı şekilde atlarını Develerini böyle bağlıyorlardı buraya. Onlar da orada dinleniyordu. Şimdi şuraya gelelim. Burada da bu hanı işleten kişinin misafirlerini kabul ettiği oda burası arkadaşlar. Misafirleri, özel misafirler olduğu zaman bu odada misafir ediyormuş. Şimdi devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi burası da bu şekilde atların, develerin istirahat ettiği yerler, kemerli yerler. Hemen burada da artık o zamanların deposu olarak kullanıyormuş. Silah deposu falan olarak da kullanıyormuş burası. Silahlarını falan koyuyorlarmış. Arkadaşlar şurada da ilginç bir yer var. Burası da Selçuklu zamanında fırın olarak kullanılmış. Ekmek üretiyorlarmış burada. Bakın burada tandır çukuru var. Sonra Osmanlı zamanına geçtiği zaman da burada kiremit yapmaya başlamışlar. Şurada eski yapılan kiremitler var bakın. O kiremitler Osmanlı zamanında yapılmış. E, şurası da arkadaşlar o zamanın mutfak olarak kullanıyormuş. Şu an gerçi burası düğün falan yapıldığı için bazı eşyalar mevcut ama o zamanlarda da burası mutfak olarak kullanılıyormuş. Arkadaşlar şuraları görüyor musunuz? Bakın şuralarda böyle yağmur yağdığı zaman su olukları var. Yani çatısında su birikmesin, böyle oralardan sular dökülsün diye yerler yapılmış. Evdirhan'a göre gerçekten burası daha sağlam duruyor. Bugünkü videomuz buraya kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Böyle yerleri de gelip ziyaret etmenizi tavsiye ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.